Tamamen çaresizlik, rastlantı. Ben resim yapmak istiyorum. Defter, kalem, kitap, şu bu bir şey yok. Kağıt yok, boya yok. Ben duvarları kazmaya başladıktan sonra <laughs> benim için çivi bir sanat eseri oldu. Benim için bir akım oldu. Benim için bir yol oldu. Bugün bana ait olan bir şey oldu çivi. Van'da büyüdüm. Van'da eğitimimi tamamladım. İlk ve ortaokul, liseyi Van'da okudum. Sonra üniversiteye gidemedim. Üniversiteyi okumamamın sebebi maddi sıkıntıdan dolayı. Çünkü biz 10 kardeştik. 10 kardeşte birisiydim. Babam çiftçiydi. Sonra ben İstanbul'a çantamı aldım, geldim İstanbul'a, dedim ressam olacağım. Herkes türkücü, şarkıcı olmaya gelirken ben de ressam olmaya geldim. Tabii öyle değilmiş. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Yıllar boyu reklamcılık yaptım, tabelacılık yaptım. Kolay gelsin Elhan'cığım. Teknik anlamında kendime has dünyaya bir ilk defa boya fırça yerine çiviyle resim yapan birisiyim. Bu da küçük yaşta daha önceki köy hayatımda duvar üzerine çivilerle çizdiğim resimlerin etkisi. Ayrıca çaresizliğin de bana kazandırdığı bir teknik çivi, çünkü fırçalarımız yoktu, boyalarımız yoktu. Biz duvarları kazıyarak resim yapıyorduk. Avrupa sanatı bizim sanatımız arasında dağlar kadar fark var. Çünkü bizdeki sanatçılar özgür değil. Özgür düşünemiyor, özgür üretemiyor. Yani bir kere en başta maddi sıkıntıları var, ciddi sıkıntıları var. Sanatçının kıymeti bilinmiyor. Ülkemizde böyle hırsızın, yalancının, dolancının, ihalecinin şeyi var hani. Ama sanatçı bunları sergilediği zaman doğruları söyleyen yedi köyde kovarlar olayı var. Kendi cezaevinde, ya cezaevinde ölür, ya öldürülür, ya da çürür kalır orada. Ben sanatı yaparken sanat için yapıyorum. Yani ben bir sanat eseri başladığım an sanat için yapıyorum. Bir kere sanatçı hiçbir hükümetin, hiçbir zaman hangi hükümet gelirse gelsin sanatçı onların masasında oturmayacak ve onları övmeyecek. Sanatçı sanatı yapacak, gerektiği yerde eleştirisi yapacak, sanata devam edecek. Sanatçılar sistemlerin masasına oturduğu sürece sanatçı olamazlar. Dini alet edecek, milliyetçi alet edecek insana geldikçe tabii ki biz yerimize sayarız. Sadece söylemde hayallerden kurarız, müjde veririz. Sadece müjdede de kalırız. Sadece hayalden hayal kurarız.